Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden yepyeni müthiş paylaşımlar hazırladım. Dizi oyuncularından Ferit ve Seyran ikilisinden yepyeni özel paylaşımlar geldi. Sette olan kamera arkası eğlenceli fotoğraflardan, yeni bölümden olan müthiş karelerden, fotoğraflardan kanalımda sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.